Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzüm yaprağıyla kendime yapmış olduğum harika bir lezzetle geldim. Eğer sarmaya eriniyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. Öncelikle yaprağımızı haşlayalım. Toplamda ben 37 tane yaprak kullandım tarifim için ama kullanmış olduğunuz yaprakların büyüklüğüne göre bu miktar değişebilir. Kaynayan suyun içerisine atalım. Benim kullanmış olduğum yapraklar oldukça tazeydi. O yüzden de kaynayan suyun içerisine attım. Böyle bir ters düz yaptım. Rengini soldurduktan sonra da süzdürdüm. İç malzemesi için ben kıymalı hazırladım. Bir tane kuru soğanımı küçük küçük doğradım. 4 diş sarımsak doğradım. 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, bir tane domatesi rendeledim. 200 gram kıyma kullandım. 1 yemek kaşığı kuru maydanoz, 1 yemek kaşığı da nane ekledim. 1 su bardağı da yıkamış olduğum pirincimi ekliyorum. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber, biraz da pul biber ekledim. 4 yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyelim. Kullanmış olduğum malzemeler sadece bu kadar. İyice karıştıralım. Malzemeleri açıklama kısmına her zaman olduğu gibi not olarak düşüyorum. Oradan da bakarsınız. Bütün malzemelerimi çok güzel bir şekilde karıştırdım. Kenarda beklesin. Pişirmek için bir tava kullandım. Tavanın alt tabanına bir tane limonumu yuvarlak yuvarlak doğradım. Alt tabanına yerleştirdim. Kullanmış olduğumuz yaprakların parlak kısmı alt kısma gelecek şekilde kenarlarına dizelim. Biraz üst üste koyabilirsiniz. Ben ikişer kat olarak dizdim. Yani iki kat alt tabanına, iki kat da üzerine ekledim. Toplamda 37 tane yaprak kullandım ama tavanızın büyüklüğünden, küçüklüğünden, yaprağın büyüklüğünden, küçüklüğünden bu miktar değişebilir. İki kat olacak şekilde yapraklarımı dizdikten sonra da hazırlamış olduğumuz harcımızı eşit bir şekilde yayalım. Kaşığın arka tarafıyla düzleştirelim, eşit bir şekilde yayalım.
Alt tabanına koymuş olduğumuz yaprakların parlak kısmını alta gelecek şekilde eklemiştik. Üst kısmını da üste gelecek şekilde ekleyelim. İki kat olacak şekilde yaprakları koyduktan sonra kenarlarından sarkan yaprakları da üzerine kapatalım. Üzerinin sosu için bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım limonun suyu. Burada limonun çekirdekleri döküldüğü için onları alıyorum. Bir silme tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Burada suyunu ayarlarken ben koymuş olduğum pirince göre ekledim. 1 su bardağı pirinç kullanmıştım. 2 su bardağı da su ilavesi yaptım. Salçamızı özleyelim. Suyun tamamını ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra üzerine dökelim. Üzerine tekrardan 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave yaptım. Sonrasında kapağını kapatalım, ocağımıza alalım. Ben ocağımın küçük gözünde kısık ateşte toplamda 55 dakika pişirdim. Suyun tamamını çekiyor. Ilıdıktan sonra da kenarlarını birazcık böyle gevşetin kaşık yardımıyla. Sonrasında da üzerine uygun bir tane tabak kapatın ve ters çevirin. Zeytinyağlı yaptığınız zaman üzerine yoğurt dökebilirsiniz. Etli yaptığım için ben yoğurt kullanmadım. Sonrasında da pasta dilimi gibi kesiyorum. Lezzet olarak gerçekten çok güzel oluyor ama tarif olarak böyle birazcık tembel işi oluyor ama gerçekten çok da lezzetli oluyor. Eğer sarmaya eriniyorsanız mutlaka denemenizi öneririm.
Sizleri bu güzellikle baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.